Siyaset hakkında ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Siyaset hakkında pek bir şey düşünmüyorum aslında. Bütün ülkelerin olduğu gibi bu ülkeyi de normal partilerin yönettiğini düşünmüyorum. Eğer ki bu izlenmede 1 milyonun üstünde bir izlenme gelirse bağımsız partiden Cumhurbaşkanlığına da adaylığımı ben de koymayı düşünüyorum. Buna şartlar elverişli mi onu bilmiyorum ama halkın içinde bir anket sonucu böyle bir yere gelebileceğimi düşünüyorum. Eğer ki gelirsem de bu ülkenin bütün akarlarını vatandaşlara sağlamayı düşünüyorum. Yani bu vatandaşların her bir aileye 100 bin lira, 200 bin lira, 1 milyona yakın kadar para dağıtılsa inanın gerçekten verilebileceğini düşünüyorum. Çünkü böyle paralar var yani ülkemizde. İnanın dışarıdan bir tane zengin geldiği zaman bu paraları üçte birini zaten karşılayabilecek kapasitede insanlar geliyor bu ülkeye ki hala var yani. Ama bu paraları hep büyükler ceplere indir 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 indir. Nereye kadar kardeşim yani? Nereye götüreceksiniz bu kadar paraları yani? Bu ceplerinden alıp bu ceplerine koyuyorlar. Bu ülkede yani bir partinin bu ülkeyi yönettiğini düşünmüyorum. Yönetebildiğini düşünmüyorum. Hangi parti gelirse gelsin. Ülke Siyonizm tarafından, Erbakanların, Demirel'lerin dediği gibi, işte kurulmuş bir sistem tarafından bütün ülkeler gibi yönetildiğini düşünüyorum. Ama ben gelmiş olsam inanın hiçbir şey umurumda olmaz. Bir tane çocuğum, bir tane karım var. Ailemi saymıyorum bile yani. Yani bir tane çocuğun mu, 10 tane çocuğun canı mı deseler 10 tane çocuğun canı derim yani. Sonuçta onlar da bir can yani. Biz onlar için bir pusulayız yani. Rabbimin verdiği bir pusula gibi bir şey olduğumuzu düşünüyorum yani. Yani vatan, millet, din, Kur'an, yaradan. Net. Bunun